Zülal Kalkandelen, Devlet namus borcunu yine ödemedi. 28 yıl önceydi. Ankara'da çok soğuk, yağışlı bir pazar günüydü. Öğleden sonra evdeyken televizyonda son dakika haberi olarak Uğur Mumcu'nun suikast sonucunda yaşamını yitirdiğini duydum. Annem, babam ve ben ekranın önünde dona kalmıştık. Eve aniden çöken ölüm sessizliğini babamın alçaklar diye haykırışı bozdu. Biz annemle birbirimize sarılıp ağlarken milyonlarca yüreğe ateş düşmüştü. Ağlıyorduk çünkü bir insan katledilmişti. Dehşet içindeydik çünkü katliamda C4 tipi plastik bomba kullanılmış bir insan bedeni paramparça edilmişti. Aşırı derecede üzgündük çünkü cesur ve dürüst bir gazeteci susturulmuştu. Korkuyorduk çünkü suikastlar zinciri devam edebilirdi. Endişe içindeydik çünkü ülkenin geleceğini düşünüyorduk. Lanet ediyorduk çünkü bir hayatı bu şekilde sona erdirmenin faşizm olduğunu biliyorduk. Sağanak yağış altındaki bir günde uğurladık Uğur Mumcu'yu. Türk bayrağına sarılı tabut Ankara Adli Tıp Morgu'ndan alınıp Cumhuriyet Gazetesi'nin Ankara bürosunun önüne getirildi. Yol boyu halk "Türkiye laiktir, laik kalacak" sloganları attı. Gazetenin önünde toplanan yüz binlerce vatandaş kalpaksız Kuvayi Milliyeci yoldaşını alkışlarla karşıladı. Ben de o kalabalığın arasındaydım. O sırada çalan türkünün "Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Uyan uyan Gazi Paşa, şu feleğin işine bak" sözleri eşliğinde kederle öfkenin birbirine karıştığı çok ağır bir hava vardı. Uğurlar ölmez, katillerden hesap sorulsun diyordu halk. 500 bin civarında insanın katıldığı belirtilen kortejin arkasında yürürken Uğur Mumcu'nun benim için taşıdığı anlamı düşündüm. O güne kadar bazı toplantılarda konuşmalarını dinlemiştim. Kitaplarını eksiksiz okumuştum ama şahsen hiç tanışmamıştım. Çocukluğumdan beri her gün eve alınan Cumhuriyet Gazetesi'nde merakla baktığım ilk köşelerdendi gözlem. Dik duruşunu, düşüncelerini yalpalamadan savunuşunu, laiklik konusundaki ödün vermez tavrını, kusursuz araştırmacılığını imrenerek izledim. Onun varlığı aydınlanma mücadelesine müthiş güç katıyordu. Üniversitede gazetecilik eğitimi alma isteğimin ardındaki önemli etkenlerdendi Uğur Mumcu. Böylesine değerli bir aydın niye yok edildi? 28 yıl önce tarikatlara ve cemaatlere alınan genç çocuklar 30 sene sonra general olacaklar ve Cumhuriyete karşı ayaklanacaklar diye yazarak gerçeği olacakları haber verdiği için. Cenaze töreninde hükümet yetkilileri Mumcu'yu öldürenleri bulup adalete teslim etmenin devletin namus borcu olduğunu söylemişti. Sonra hükümetler değişti, yeni iktidarlar geldi geçti ama Uğur Mumcu'nun katilleri adalete teslim edilmedi.
Aksine gazeteci Alican Uludağ'ın geçen hafta yaptığı özel habere göre kırmızı bültenle aranan Selahattin Eş, Ali Akbulut ve Aydın Koral adlı 3 sanık beraat ettirildi. Uğur Mumcu, Muammer Aksoy, Bahriye Üçok ve Ahmet Taner Kışlalı cinayetlerinin arkasındaki örgüt olan yasa dışı Tevhid Selam Kudüs Ordusu üyesi olmak suçundan yargılanan bu sanıklar mahkemenin tutuklanmama güvencesi vermesinin ardından Türkiye'ye gelmiş ve savunma yaptıktan sonra da beraat ettirilmiş. Gerekçe ne dersiniz? Skandal kararda sanıkların dini inanç ve düşünceleri çerçevesinde Türkiye'de çalışırken 28 Şubat süreciyle birlikte kendilerini güvende hissetmediklerini düşünerek İran'a gittikleri savunulmuş. Uğur Mumcu'nun arabasına bombayı yerleştiren terörist Oğuz Demir ise hala firari. 28 yıl geçti ama devlet Uğur Mumcu suikastını gerçekleştirenleri bulup adalete teslim etmedi. Nedenini biliyoruz. Ben Atatürkçüyüm, ben cumhuriyetçiyim, ben laikim, ben anti-emperyalistim. Ben tam bağımsız Türkiye'den yanayım. Ben insan hakları savunucusuyum. Ben terörün karşısındayım. Ben yobazların, hırsızların, vurguncuların, çıkarcıların düşmanıyım. Dün sabaha değin araştırarak yazdığım hiçbir konuyu yalanlayamadınız. Öyleyse vurun parçalayın. Her parçamdan benim gibiler beni aşacaklar doğacaktır dediği için. Devlet namus borcunu ödemedi. Zülal Kalkandelen.